Bilirdiniz. Dünya hayatından ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Yüce Mevla helalliğinizi kabul eylesin. Hep beraber niyet ediyoruz. Allah için namaz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyeti. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ve cümle geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.